Herkese yeni bir videodan merhabalar diyorum. Kanalıma yeni gelenler için söylüyorum. Ben Cansu Köse. Kanalımız Köse Ailesi olarak değiştirdik. Köse Ailesi'ne hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz kış geliyor. Kışa hazırlık var. Herkes menemen yaptı. Ben de geri kalmak istemiyorum. <laughs> Ben de şimdi menemen yapacağım. Ee, bunları aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah. O zaman bismillah deyip başlayalım. Burada bir e, su kaynattık biz. Suyu e, bunun üzerine doğru dökeceğiz. Çünkü hem pandemi var, e, mikropları kırılsın hem de e, bu şeyleri çabuk soyulsun diye. Şimdi dökeceğiz.
Biz bunu soyarken ona bunu koyacağız içine, bunun içine.
Hı. Bunlar soyulurken bunları o kaynar suyun içine mi atacağız? Tamam. Ama o kaynamadı değil mi? Kaynadı mı?
Az daha koyalım, o yetmez.
Tamam.
Dursun biraz böyle.
Zeynep abla bana yardım ediyor, karşı komşu. Dedik sen al beraber yaparız dedi. Ben de böyle büyük tencere de yok. Böyle büyük leğen de yok. Bana diyor ki sen ne biçim ev hanımısın diyor ya. Hiçbir şeyin yok senin diyor bana. Dedim bir tane dolabım var. Bu dolabın içine ne sığdırırsam onu koyuyorum. <laughs> Şimdi burada e, bir tanesini beklettik, soyduk. Bu ikinci e, leğeni de koyduk. E, bu burada yumuşayana kadar dur göstereceğim. Şurada da Zeynep abla bunları doğruyor. Ben de şimdi şurada biberleri doğrayacağım. Çok az katacağız. Çok fazla katmayacağız biberleri.
Evet Zeynep abla, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bunları doğruyoruz. Yarısını Zeynep abla doğradı. Ben de biberleri doğradım. Bunların içleri şöyle oluyor. Ben de dedim ki Zeynep abla bunlar çürük dedim. Başlayacaktım ağlamaya. Zeynep abla da dedi ki onlar daha olmamış, ağlama. <laughs> Çürük mürük değil yani. Bir de melemende, menemen mi melemen mi?
Mene, mele, menemen, melemen diyoruz. Menemen diyoruz.
Menemen.
Hı hı.
Menemende şu tombik olan domatesler değil de şu sivri domatesler daha iyi oluyormuş.
Tat olarak. Tadı güzel, tadı güzel.
Tad, evet, tadı daha güzel oluyormuş. Ben var ya, sen olmasaydın şimdi bunu yaparken çok sıkılmıştım ha.
Aa, <laughs> tamam sen.
Vallahi <laughs> bıkmış bırakmıştım yani.
Peki.
Çok meşakkatli. Aslında basit ama biraz uğraştırıyor.
Evet.
Ay bu çok güzel. Tombik olan.
Değil mi? Aa, güzel oluyor. Doğraması zor onları.
Hmm.
Soyması zor.
Ah, sıcak. Zeynep abla işi basitleştirdi, daha iyi oldu.
Onu doğru, onu doğrayacaksın. Blender'dan geçireceksin.
Ya blenderdan ben geçirmeyi sevmiyorum ya. Sen geçiriyor musun?
Toz, toz gibi oluyor. Ben bir sene geçirdim, öyle güzel olmadı. Sonra dedim ben bir sene doğru.
Ha, sosluk için evet iyi ama menemen için iyi değil.
Sosluk, evet, o sosluk için.
Vallahi bana ter bastı. Yani şunun şöyle büyük olması, böyle kollarım yukarıda kaldı ya, bayağı yordu beni. Ee, şimdi burada şeyler var. Ee, şu kavanozları yıkayacağız. Ondan sonra bunlar kaynayınca, çok kaynatmayacağız değil mi bunları biz?
on beş yirmi dakika kaynatacağız.
on beş yirmi dakika kaynatacakmışız.
Sonra hepsini aşama aşama koyacağız. Ee, dışarı çıkıp da böyle e, süslü kapaklardan <laughs> alamadım. Bakkalda bunlar vardı. Mecburiyetten onları aldım. Ee, benim kendi kapaklarım aslında şöyle, bakayım bir göstereyim bulabilirsem. Böyle kapaklarım var benim üç tane. Bunlardan bulamadım. Bulsaydım güzel olurdu. Ee, Turgay daha doğrusu hepsini attırdı. Kapak ve şişelerim bayağı vardı benim. Şimdi bunları kaynattım. Ee, şişeleri de bunları takacağız. Bunlar şimdi kaynıyorlar. <clears throat> Biraz daha ezilmeleri lazım aslında ama ezilmedi.
Şişeler.
Zeynep abla bunlar biraz daha mı ezilecek? Böyle mi olacak?
He he, biraz daha ezilecek.
Ezilecek değil mi?
He, ezilecek.
Şimdi koyuyor muyuz?
Hı hı.
Bitti mi? Öyle. Şey, e, şey yapalım mı? Ne bir tane, ay adı gelmedi aklıma.
Sofra bezi mi?
Tepsi, tepsinin üzerine onu.
He, koyalım. Sofra bezi de olur.
on beş tane şey menemen çıktı. Şimdi biz bunları e, üst kata götüreceğiz. Burada çünkü bunları Eylül e, şey yapabilir, üzerine düşebilir. Altını üstüne sofra beziyle saracağız değil mi? Öyle yapacağız.
Hı hı.
Tamam, öyle yapalım. Çok sıcak, dikkat et. Şimdi hazır bunlar. Bunları e, üst kata çıkarttım. Bunları burada saracağım.
Ses yapma. Ses yapma.
Üst kattayız. Bunları koyuyoruz.
Ses yapma.
Biraz daha o tarafa doğru koyalım. Düşmesin. Heh. Dikkat et. Eylül. Kapat onu. Bak. Bak seni döverim Eylül. Seni döveyim mi? Döveyim seni. Mert'i döveyim. Döveyim mi Mert'i? Ne kadar ayıp bir şey.
Tamam canım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yani o da dursun öyle alırsa sonra. Hı.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım, ellerimize sağlık.
Anne açmadım.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, ben <clears throat> menemen bitti. Menemeni yaptık ama mutfak şu an çok dağınık. Hatta mutfaktan ziyade bütün ev çok dağınık. Yani göstermek istiyorum size evin dağınıklığını. Ve Eylül yine jöle kıvamında. <laughs> İşte evin halleri. Aynı şekilde çocuk odası da çok dağınık. Sadece şu yatağın üzerini topladım. Şöyle şu şekilde yerleri. <laughs> Şimdi hızlıca evi toparlamam lazım. Eylül de orada durmuyor. Dışarı çıkmak istiyor. Önce bir mutfağı toparlayayım. Daha sonra evi toplayıp komple evi bir süpüreyim. Bir de üstten bir sileyim. Limon. Kızım. Çok pis etmişsin sen kafesini. Bu ekmekleri sana Eylül mü verdi? Ha Limon? Kızım değiştireyim mi seni? Ne oldu? Hayır. Temizleyelim mi kızım seni? He? Limon.
Temizle temizle.
Temizle temizle. Kim pis etti onun kafesini, sen mi?
Anne temiz.
Bütün ekmekleri sen attın değil mi?
Yok.
Kim attı?
Yiğit.
Yiğit mi? Hep Yiğit'in üstüne atıyorsun. Yiğit de olmasa kime atacaksın acaba?
Her suçu Her suçu
Bana. He? Gelecek mi kızım? Evet, evin işleri bitti. Mutfağı toparladım. Ee, makarna yaptım. Dünden tavuk yemeğim vardı. Şimdi akşam arkadaşım, yani akşam demeyeyim, arkadaşım aradı. Akşam çaya gelir misiniz dedi. Ben de Turgay'a sordum. Turgay da tamam gidelim dedi. E, elim boş gitmek istemiyorum. Canım böyle tatlı şeyler çekiyor. Kurabiye yapayım dedim. E, limonlu çatlak kurabiye yapacağım şimdi. E, sizlerle beraber aşama aşama nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum. Çünkü ilk defa yapacağım limonlu kurabiye. Daha önceden normalde mantar kurabiye falan yapmıştım. E, Bir de elmalı kurabiye. Tuzlu kurabiye, bu küçük küçük çörek otlu kurabiye yapmıştım. Onun dışında ben çok böyle kurabiye yapmam. E, çünkü çocuklar çok sevmiyorlar. E, şimdi ben şey limonlu kurabiye yapacağım. İnşallah güzel olur. Çok aşırı canım çekiyor. İnşallah güzel olur. Şimdi kurabiyemin malzemelerini vereyim ben. Önce kendimi bir ayarlayayım. Ee, yarım değil de bir tane limonun rendesini şöyle rendeledim. Direkt bunun içine koydum. Burada altı yemek kaşığı kadar da şeker var. Buraya yarım limon suyu, iki adet yumurta, iki buçuk su bardağı un ve şöyle yarım bir bar, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ, bir pakette margarin. Bunların hepsini e, yoğuracağım. Ondan sonra elimle tek tek yuvarlayacağım. Evet, e, şimdi bu kurabiyenin bir özelliği de ele yapışacak bir kıvamda olması gerekiyormuş. Şimdi böyle bunları ben <clears throat> yuvarlıyorum tek tek. Daha sonrasında hepsini yine tek tek pudra şekerine bulayacağım. Pudra şekerine buladıktan sonra da yaklaşık on beş dakika pişireceğim. Bunun içindeki malzemeleri tekrar sayayım isterseniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ var. E, limon rendesi var. Limon kabuğu, limon kabuğu var, rendeledim bir tane. E, iki buçuk su bardağı un var. Vanilya, kabartma tozu, altı kaşık şeker, yemek kaşığı. Başka bir şey atlamadım herhalde. Bir de yarım, e, yarım limonun suyu. Evet, başka bir şey yok. Şimdi bunların hepsini tek tek ben böyle yuvarladım. Yine hepsini bu şekilde böyle şey yapacağım. Pudra şekerine bulayıp bunları tek tek böyle dizeceğim.
Evet. Şimdi kurabiyeleri ben hepsini tek tek pudra şekerine buladım. Yaklaşık on beş dakikada ısıtılmış bir fırında pişireceğim. Üstü çok kızarmayacak. Ben kurabiyeleri yaparken bir kapı çaldı ve kim geldi tahmin edin. Tatam. <laughs> Gelirken ne almış?
Ay.
Bana hediye almış. Aslında ne dedi biliyor musunuz? Bugün beni gün içinde aradı. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dedi ki bir takipçimiz dedi. Bana dedi ki
Bir iki olmuş onlar.
iki mi olmuş? İki takipçimiz demiş ki o tavayı değiştir Turgay dayı. Turgay buna kayıtsız kalır mı acaba? Çok zoruna gitmiş siz öyle yazdınız diye. Dedim yazanlardan Allah razı olsun. Bana yeni bir tava geldi.
Yok, zoruma gitmedi de haklılar yani. Ben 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 şimdi anlamam yani ama biz uzman bir kişiye götürmüştüm. O bana bir tava şey yaptı. Verdi bakalım.
Ay bu tava böyleyse eğer çok güzel. <laughs> Ben bunu kullanmaya kıyamam ki. Yani.
Kullanmaya kıyamazsan başkasına veririz, o kullanır Cansu.
Yok yok kıyarım, tamam. <laughs> Açamadım daha.
Bana gri İstersen
Bana yardım eder misiniz ya? Lütfen.
işte yardım edelim al.
Vay vay vay. Limon uçuyor. Bir şey söyleyeceğim. Yalnız bu yumurta tavası değil hayatım, biliyorsun değil mi?
Tamam da yumurta tavası değil de yani şey, her şey olur dedi onlar da.
O zaman sen bunun bir küçüğünü al. Bu da dursun, bir küçüğünden daha al. İki tane olsun. Şu sesini kısar mısın Yusuf?
Tabii ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Biz kaçtık ettik ama bu kızın tabii çeyizi olmadı. Yani hesapta yoktu evlence. Çeyizi olmadı ama ben on üç senede birçok şey yaptım ve birçok şey yapmaya da devam edeceğim. Ee, yeni evlenecek çiftleri kıskandıracağız yani. O kadar söyleyeyim.
<laughs> Turgay.
Çünkü ben her şeyin en iyisini alıyorum Cansu Hanım.
Evet.
Yani biraz zaman alıyor ama en iyisini alıyorum. Şimdi bizim takipçilerimizden bir tanesinin öyle demesi, bugün okudum bir tanesi daha demiş. Haklılar evet. Çünkü bir tanesi Naz ne demiş biliyor musun? Naz var ya. Demiş ki onda hatta kanserojen de demiş, madde salgılıyor demiş.
Ha, evet.
Ben hatta gittim taştan almıştık ya bizim. Ben sordum, dedi ki öyle bir şey yok dedi. Ama ben yine takipçime güveniyorum. Taca güvenmiyorum.
<laughs>
Gittim şey aldım. Öbür arkadaş da şey yazmıştı. İşte ben diyorum ya hani kızartmalar şöyle olsun, şu şöyle olsun, şey olsun, vitamini ölmesin falan diyorum ya. O da haklı olarak demiş ki yani o kadar ince düşünüyorsunuz, bir de tavanızı değiştirin. İlk önce oradan başlayın demiş. Ben de ona haklısınız demiştim ama <clears throat> Haklı, haklısınız da olmuyor. Gittim aldım. Kendimle gurur duyuyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Yani kendimle gurur duyuyorum.
Allah herkese benden nasip etsin diyorsun herhalde.
Yok öyle demiyorum artık. Çünkü bir kere öyle dedim, tepki aldım, artık öyle demiyorum.
İyi, tamam.
Allah herkesin...
Şimdi kurabiyelere bakalım. Ee, kurabiyeleri çekeceğim.
Evet çok güzel kokular geliyor. Hadi şu kurabiyelerden e, yesek mi diyeceğim de ne zaman önce yemek sonra.
Önce yemek, sonra kurabiye.
Arkadaşlar bir izleyin bakalım nasıl yapmış. Görüntüsünü anlarsınız zaten. Herkes evinde kurabiye yapıyor. Allah'a emanet olun.
Ay, inanılmaz güzel kokuyorlar. İnşallah tadı çok güzel olmuştur ama bence tadı çok güzel.
Oo, bir şey bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü gerçekten çok güzel kokuyor.
Limon limon gibi kokuyor.
Zaten limonlu kurabiye bu. Ne oldu? Bir şey oldu. Ne oldu?
Ne oldu Yusuf? Ya bırak uçsun hayvan ya.
Ha, limon kaçmış ya. Ay, ben de bir şey oldu sandım.
Rahat bırak hayvanı ya.
Şimdi bunları e, bir tane tabağa koyayım. Güzelce orada soğusunlar. Mis gibi kurabiyelerim hazır. Vallahi çok güzel. Tadı da çok güzel olmuş. Çok beğendim ben. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hala abone değilseniz bu beni üzer. Videoma abone olmayı unutmayın. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.